Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber evimizin salonundayız. Geçtiğimiz videoda bahsettiğim gibi şu anda tam arkamda görmüş olduğunuz duvara yeni bir televizyon ünitesi yapacağım. Bunun için biraz gezdim dolaştım ve tam istediğim gibi bir ağaç buldum arkadaşlar. Şimdi birazdan o ağaçları da size göstereceğim. Kestirdim, biçtirdim, düzelttirdim. Yalnız sadece bir zımpara işi kaldı. İnce bir zımpara geçtikten sonra üzerine yat verniği uygulayacağım arkadaşlar. Ve ağaçlarımı duvara monte etmek için arkadaşlar şu şekilde köşebent demir perforceden yapılmış köşebentler aldım. Bunlara bu ne deniyordu tam olarak ismini de bilmiyorum ama ben köşebent diyorum. Şöyle sıradan bir ağacı da size yakından göstermek istiyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz ağaç küçük olan parça arkadaşlar. Neticesinde doğal bir ağaç olduğu için üzerinde hafif hafif çatlaklar vardı. Ben de bu çatlakları ahşap macunuyla doldurdum ve kapattım arkadaşlar. Ve tekrardan üzerinden bir ince zımpara geçeceğim. Zaten zımpara işlemlerini ve cilalama işlemlerini de size göstereceğim aynı şekilde nasıl yapıldığını. Büyük olan ağacım da şu an kadraja sığıyor mu sığmıyor mu bilmiyorum ama üzerinde bayağı bir zımpara işi var ve beni bayağı bir yoracağa benziyor arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden buna başlamak istiyorum. Size malzemeleri göstermeye devam edeceğim. Ahşaplarımın zımpara işlemleri bittikten sonra üzerine yat verniği geçeceğim. Yat verniğini ise yağlı boya fırçasıyla geçeceğim arkadaşlar. Yağlı boya fırçasının normal fırçalardan farkı ise kıllarının daha ince oluşu. Bu yüzden de üzerinde fırça darbeleri ve izleri gözükmeyecek. Eğer siz de kanalımda bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoya bir beğeni bırakın arkadaşlar. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana bildirebilirsiniz. Ve eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de etkinleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeden zımparalama işlemlerine başlayalım.
Evet arkadaşlar, izlemiş olduğunuz gibi ben televizyon ünitemi şu anda bitirdim. Sonuçtan gayet memnunum. Çok daha güzel, çok daha ferah ve çok daha kullanışlı bir televizyon ünitesi haline dönüştü benim için. Çünkü ben eski televizyon ünitesinin altını temizlemekte çok güçlük çekiyordum. Bu yüzden de yerde ayakları olan bir televizyon ünitesi kesinlikle istemiyordum. Duvara monteli bir televizyon ünitesi istiyordum ve bu şekilde doğal görünümlü bir televizyon ünitesi istiyordum. Ve sonunda kavuşmuş oldum arkadaşlar ve bunu kendi ellerimle yaptım görmüş olduğunuz gibi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi abone olabilirsiniz. Ve videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Bir sonraki dekorasyon videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.